Ay. Ne oldu ya Firaz? Uyudun mu? Kaldın mı ya? Niye açmıyorsun? Yok ben dayanamayacağım.
Efendim Nursema.
Aslı Hanım kusura bakmayın ben bu saatte rahatsız ediyorum da.
Estağfurullah canım. Uyumamıştım. Bir sorun mu var?
Firaz'a ulaşamıyorum. Uyudu mu? Ne yaptı? Çok merak ettim de sizi bir arayayım dedim.
Aa, boşuna arama onu. Dışarıdayken açmaz. Arkadaşlarıyla dışarı çıktı.
Ha. Benim haberim yoktu da.
Doğum gününde arkadaşları onu yalnız bırakmazlar. Kutlamak istemişlerdir. Malum karısıyla kutlayamayınca onlarla çıktı. Bırak eğlensin, kafasını dağıtsın biraz. Sürekli arayıp darlama çocuğu.
Yok ben aramam zaten. Kusura bakmayın rahatsız ettim. Hayırlı geceler.
Estağfurullah canım. Hayırlı geceler.
Alo. Alo.
Firaz.
Ha.
Ha ne ya? Mağarada mısın Allah aşkına? Bir kendine gelir misin?
Saat daha çok erken değil mi ya?
Ya Firaz Allah aşkına sen delirdin mi? Ben seni ne kadar merak ettim biliyor musun? Bütün gece seni aradım. Dönmedin telefonlarıma da.
Çok geç yattım. Çocuklar dışarı çağırdı, onların yanına gittim.
Neredeydin?
Böyle sağda solda işte birkaç mekan değiştirdik.
Ha öyle mi? Beni böyle mi cezalandıracaksın?
Nursema, konunun seninle ne alakası var? Yani ben durduğum yerde sana ne yapıyorum onu anlamadım. Arkadaşlarım doğum günümü kutlamak için beni bir yere çağırdılar. Ben de daha iyi bir planım olmadığı için onların yanına gittim.
Tam olarak bunu söylüyorum işte. Sen beni cezalandırıyorsun şu anda.
Nursema, konunun seninle bir alakası yok. Belki de ben artık kendimi cezalandırmaktan vazgeçiyorumdur. Ha, bir de öyle düşün.
Peki kendine gelince beni arar mısın, konuşalım. Allah kahretsin.
Oo, geldi bizim gece kuşu.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın Gökhan.
Al su iç.
Başım çatlıyor.
Vallahi biz bu anı daha önce yaşadık sanki. Dejavu oldum.
Ay bu kaçıncı dejavu? Nerede söndürdün feneri?
Vallahi çorbacıdan buraya nasıl geldim o ara bende yok.
Aman boş ver, iyi yaptın. Kafan dağılmıştır.
Dağıldı dağıldı. Kafam gerçek anlamda dağıldı. Tuzla buz oldu. Ama yok. Benim gece hayatı kondisyonum falan kalmamış. Bitmiş.
Oğlum sen zaten yeşil sahalara temelli dönmedin ki. Bir geceden bir şey olmaz.
Vallahi Firaz'ımın burnuna okan kokusu değdi bir kere, belli olmaz.
Yok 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 Gökhan. Bak ben net söylüyorum. Benim için gece hayatı bitmiştir. Yani eğlendim mi eğlenmedim mi orasını bile hatırlamıyorum. Ama yalan yok. Çocukları özlemişim.
Nursema aradı. Dün sana ulaşamayınca merak etmiş.
Konuştum ben. Sorun yok. Sen bugün onlara gideceksin değil mi?
Şirkete geçmeden bir uğrayacağım. Gelecek misin sen de?
Hmm. Gelmem. Ben direkt şirkete giderim.
Sen bilirsin.
Ben bilirim.